Hayır ama bak sana da Necla şunu anlatmaya çalışıyor. Ben bu işlerde iyi değilimdir yani de. Hani sevmem ben karı koca kavgasını açıkçası. Hani hiç de iyi değilimdir hani.
Arabulucu olmak konusunda çok zor.
Yani ne arabulucu ne şey yani pek iyi değilimdir ama şunu da unutma yani.
Yani böyle bir görevimiz de yok tabii.
Sana da burada eşin diyor ki ben evde mutsuzdum. Neden? Çünkü sen beni kemerle dövdün. Sen de diyorsun ki evet kemerle dövdüm. Mesela ben şimdi birini, bir erkeğin, yani bir kadını dövmesini anlayamıyorum.
Evet.
Bir de kemer çıkartıp dövmesini mesela hiç anlayamıyorum.
Şimdi Müge Hanım.
Yani hani elim acımasın diye mi yani?
Onun dediğinde annesi saydı, onu ben bileyim olayı.
Yok.
Zaten ben aynı şekilde bunlara vardım.
Ama kemer ne demek ama yavrum yani kemer ne demek yani?
Yok biliyorum. Annesi geldi. Hatta Necla da vardı. Ben anlattık onu. Bize anlattı. Ben hatta Necla'yı bir şekilde getirdim. Karıştığını öğrendim. Hatta arabaya sordum ailesini.
Böyle giderse gerçekten iki yarışmacıyı da diskalifiye ederim. Umurumda bile olmaz.
Onur Bey konuşmalardan çok rahatsız olmuş, bu yüzden masayı terk etti. Geri dönmeyeceğini söyleyip tatlısını mutfakta yedi ve puanlamada görüşürüz dedi.
Harikasınız Deniz Hanım ya. Gerçekten dün de sofrayı mahvettiniz, bugün de sofrayı mahvettiniz. Bir kere siz insanlarla konuşmayı öğreneceksiniz.
Kirletme oraları. Daha yeni temizledim pencereleri.
Bu kapı niye ben çalınca hemen açılmıyor lan?
Ay bak yine pencereleri çamura boyuyor. Şş, şuna bir kız da bıraksın. Her gün pencereleri temizlemekten anam ağladı.
Senin cadı anan ağlar mı lan hiç?
Ne yapıyorsun lan sen orada? Pisletme ortalığı, adam gibi oyna.